Bandırma'nın kurtuluşunun 103. yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz için Bandırma Haydar Çavuş Camii'nde mevlid okutuldu. Bandırma'nın kurtuluşunda şehadet mertebesine ulaşan şehitlerimiz için Bandırma Belediyesi tarafından mevlid tertip edildi. Öğle namazı öncesi Haydar Çavuş Camii'nde düzenlenen programda din görevlisi Rıdvan Çolak ve Burak Yıldırım tarafından Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif okundu. Bandırma Müftüsü Abdülhamit Pehlivan tarafından da şehitlerimiz için dua edildi. Vatanın bütünlüğü ve bağımsızlığı için hiç düşünmeden düşmanla göğüs göğüse çarpışan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz için okutulan Mevlid-i Şerif'in ardından bol bol dua edildi, tüm şehitler için rahmet dilendi. Mevlid-i Şerif okunmasının ardından Bandırma Belediyesi tarafından vatandaşlara şeker dağıtıldı.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. بلى وهو الخلاق العليم. بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Ve öğle ezanı vaktinde ellerimizi açtık, gönüllerimizi açtık. Senin huzuruna geldik ya Rabbi. Bu kardeşlerimiz her ne niyetlerlerini sana açmışlarsa niyetlerini, niyetlerimizi kabul eyle, makbul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bazı üzerine akrabası üzerine kavracağı bizlerin üzerimizi ak, gönüllerimizi pak eyle. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu hak sevgi altında toplanan müminlerin zümresine böylece bizleri beraberce dahil eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel Alemin. 17 Eylül ülkemizin kurtuluş vesilesiyle burada bulunuyoruz ya Rabbi. Kur'an-ı Kerimler okuduk, Mevlid-i Şerifler okuduk, ilahiler, kasideler okuduk. İlçemizde birçok kurslarımız var. Oralarda Kur'anlar okundu. 140'ın üzerinde hafızlık çalışan evlatlarımız var, müftülüğümüze bağlı. Onlar hatmi şerifler indirdiler ya Rabbi. Onlardan hasıl olan ecr ve sevabı. Evvelen ve bizzat, ekmel-i tahiyyat, başlarımızın tacı, hasta gönüllerimizin ilacı, Resuller Resulü, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek münevver mücella aziz ve latif, ruh-u şeriflerine tarafımıza fakirane ve acizane ihda eyledik, hediye eyledik, vasıl eyle. Enbiyanın, evliyanın, sülahanın, abidlerin, hocalarımızın ve hocalarımızın hocalarının. Kısaca bizler de hak olan bütün mümin ve müminatın ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan ecr ve sevabı. İçerisinde bulunduğumuz şu caminin de gazi olduğunu bilerek ya Rabbi. O gün 17 Eylül günü buraya bütün Bandırmalı kardeşlerimizi hapsettiler. Bombaları koydular. Ama Rabbim onlara yardım eyledi. Bombalardan birkaç dakika önce hepsi buradan çıktılar, kurtuldular.